Yeni bir videodan herkese selamlar. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanımda Öyküş var.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber fashion oynuyoruz.
Fashion değil, Fashion Famous oynuyoruz da.
Ha, fashion.
Bu Öykücüm elbiseler bende açılmıyor.
Ya bu arada arkadaşlar gölgelerim gibi hiçbir şey anlamadım ben.
Şimdi arkadaşlar galiba bir sıkıntı oldu. Ben çıkıp geri geleyim. Ondan sonra görüşürüz. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi Öykügil'i bekleyeceğim.
Maalesef.
Öykügil'in maçı bittikten sonra, yani oyunu bittikten sonra görüşürüz.
Arkadaşlar bu arada ben siyah bir şey yapacağım çünkü kategori gölgelerim gibi yazıyor.
Evet. Şimdi sonrasında görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi Öykügil'in turunun şeyi, ben buna hiç vermeyeceğim. Çünkü yani gölgelerim gibi diyor.
Ben de hiç vermedim. Gölgeler böyle siyah gibi olur.
Öykü de puanı. Bu benim giremediğim tur hala.
Aynen. Vay, bu güzel olmuş.
Vay, ben buna 3.
Ben 2 verdim.
Peki.
2 attım. <laughs> 2 attım gitti. Hadi bakalım acaba ben ne zaman geleceğim? İsterseniz sıra bana geldiğinde durduralım sıkılmayın diye ya da açık kalsın.
Yok ya.
Bu hiç vermedim.
Şimdi ben buna da ama gökkuşağı yapmış ya yüzünü, onun için 1.
Hiç vermedim ben buna. Yani pek gölge gibi olmamış. Arkadaşlar sıra bana geldi.
2. Cemre 75293.
Bakın.
Gözükmüyor bende.
Gelmedi. Dur.
Gelmedi.
Aa.
Ben yine de 5 verdim.
Arkadaşlar karakterim.
Karakter gelmedi ya.
Ya tam da bende mi olur?
Tüh. Bir şey olmaz ya. Ne yapalım?
Neyse. Arkadaşlar bu arada siz de kendiniz puanlayabilirsiniz veya yorumlar açıksa yorumlarda yazabilirsiniz.
2. Evet.
Ya keşke benimkini görebilseydiniz. Abla durduralım, süremiz gitmesin şimdi.
Keşke. Aynen arkadaşlar, ben şimdilik durdurayım.
Hadi bye.
Yeni turda açarım.
Aynen. Arkadaşlar ben ikinci oldum.
Şimdi Öykü ikinci oldu. Şurada Cemre yazıyor. Ay gösteremedim.
Ay bir şey olmaz. Yerinde görmüşlerdir arkadaşlarımız.
Şimdi yeni tur tamamen başladığında açarım.
Aynen.
Evet arkadaşlar, şimdi başlıyor. Yazılar çıkacak.
Kaç dakika olmuş bu arada? Kaç saniye, kaç dakika?
2 dakika devam ediyor işte, 40 saniye falan.
Oho, daha 13 dakika mı ne var? Daha bayağı var.
Şimdi rastgele giysiler galiba.
Yok. O normal yazı.
Heh.
Bakayım. Anne bana giydirdi. Anne bana giydirdi.
Anne bana giydirdi. Şimdi o zaman çocuksu bir kombin yapacağız da birbirimize göstermeyelim. Uzaklaş benden.
Aynen. Yok ben aynı yapmam.
Bana ne, uzaklaş.
Görmüyorum.
Gerçek hayatta uzaklaşsın Öykü benden.
Ben görmüyorum ki. Neyse.
Öykü maça gider misin?
Ama sesim de gelsin. Ben sana bakmıyorum. Kendime bakıyorum.
Şimdi rastgele bir şeyler yiyelim.
Ben böyle çift gibi bir şey yapacağım. Yani böyle 3 yaşındaymış gibi.
Aynen. Bu nasıl ya? Çok güzel değil mi?
3 yaşında gibi bir şey.
Ben bunu giyindim. Tam bir doğa kızı. Bayılırım doğaya. Böcekler hariç.
Sonra ben bir gün oyunda yanına gelirim, göster beni, gösterirsin.
Bakma ama bana.
Tamam. Normalde çocukların saçı siyah oluyor ama ben şimdi hayal gücüme göre yaptığım için pembe yapacağım.
Şu hepsi çok güzel. Şimdi hepsi çok güzel. Ayakkabılara bak. Giyilmiyor mu ayakkabı?
Ay, çok tatlı yüzler var.
Giyilmiyor.
Arkadaşlar yüzler çok tatlı.
Ben de yüzlere bakarım da bir kız bizi itti. <laughs> Gördünüz mü?
Ben şöyle çocuksa bir yüz aldım.
Evet. Şimdi birazcık da ses açayım.
Aynen ben de.
Sen açma, yok kargaşa olur. Ay Öykü müydü o ya?
Kim?
Yok bir şey.
Pembe, saçı pembe olan bir ama.
Ben şunu giyeceğim ya.
Yok ya bir çocuk.
Tak.
Ama hiç çocuksa kıyafet getirmemişler ki.
Yani ben onun için çocuksu giyinmedim. Bildiğin genç kız gibi. Ama giyinimimiz çok öyle olmadı da olsun.
Aynen.
Kahverengi.
Arkadaşlar ben şimdi sen neredesin? Tamam bir yana geleyim, benimkini görsünler. Dur.
Ay bu sen misin ya?
Dur. Bakın arkadaşlar ya bir dursam.
Instagram'lara benzedim. Ya gördüler. Ay ben şunu yaptım.
Bakın arkadaşlar nasıl olmuş?
Güzel bence.
Böyle çocuksa yapmaya çalıştım azıcık.
<coughs>
Yani pembe yapmak değildi ama çocuksa yapmaktı.
Şimdi de tatlış bir kanat mı taksak? Aa ya da şemsiye var.
Sen çocukların hiç kanat taktığını gördün mü Allah aşkına?
Doğru, ben çok güzel bir şey aldım. Gelin bari ya kıyafetimizi de değiştirelim.
Benim sadece arkadaşlar küçükken şöyle kanadım vardı, şuralarında ip vardı, takıyordum, o vardı.
<clears throat> Evet biliyorum, hatırladım.
Çok eskiden.
Buradan alacağımız bir şey yok. Ay.
Vallahi o kanadımı özledim arkadaşlar.
İşte tamam, hadi sus.
Neyse.
Ay kıyafet yerine gitmemiz lazım. Kıyafetimizi değiştirelim.
Selam haber belki. <laughs> Tamam.
Kime giysek? Ben bildiğin genç kız olacağım ve pembe giyinelim.
Ben pembe bir çanta giyeceğim.
Şemsiyeyle uyumlu olsun. Bu nasıl? Ya da gelin şuradan bakalım hızlıca.
Pembe çanta. Ya da yok ya, çantayı çıkaracağım ben. Pek güzel olmadı.
Mayo giymeyeceğim. Sabahlık da giymeyeceğim. Ay bu nasıl? Çocuksu.
Arkadaşlar benim en çok gelmesi istediğim kategori ne biliyor musunuz?
Bu güzel. Neymiş?
Ateş perisi, su perisi, toprak perisi, öyle bir şeyler.
O ne? Öyle bir konsept mi var? Bakın güzel olmadık mı? Tarz olduk da kıyafetimiz uymadı.
İkimizin de şeyi bittiğinde bir ikimiz yan yana duracağız, tamam mı?
Tişört bunu mu yapsaydık?
Bakayım ben seninkine.
Hayır bakma.
Yine
Şimdi bu olsun geri ya da yok ya, bu sabahlık. Ay ne oldu üstümüze?
Ya arkadaşlar bir tane mutlu bir yer var karşıda. Keşke orası açık olsa.
Keşke de Öykücüğüm, ben kıyafet bulamadım. Bunu giyinelim. Altımıza etek mi giyinsek ki? Ya da dur ya, şunun altını giyinelim.
Arkadaşlar bu arada siz de oynamak istiyorsanız zaten ablam ilk başta ismini söylemişti.
Roblox'ta var bu oyun.
Aynen Roblox. Ben eskiden böyle Roblox'ta sanmıyordum. Tüm oyunlar ayrı ayrı, ayrı yükleniyor sanıyordum.
10 saniyemiz kaldı da bence çok güzel olmadık mı?
Roblox'u ben ablama öğrettim bu arada. Ben teşekkür bile etmedim.
Ettim.
Ha, çok ettim.
Zamanında etmiştim. Ay bitti Öykü kız. Ben de kızdım.
Ay. Ay.
Şimdi puanlayalım bakalım.
Evet. Durdurdun mu? Durdurmamış. Durdurdu sandım ben de. Kaç dakika olmuş bakalım.
7. Bir tur daha oynarız ve bitiririz.
Aynen. Çok uzun yapamıyoruz maalesef.
Evet. Elecemcem mi öyle bir şey diye kızın adı.
İki tur daha yapalım.
Kız ters dönmüş. Hayır Öykü, vaktimiz yetmeyecek. Ben buna 1 verdim.
Niye kızıyorsun?
Kızmadım.
Kızdım.
Kızmadım Öykü'ye.
Kızdım.
Neyse arkadaşlar, biz devam edelim.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Böyle ablalar var. Kardeşlerine kızan ablalar var.
Ya ben ne yaptım şimdi ya? Eminim ki hepiniz kardeşinize kızıyorsunuzdur. Ben buna 4 verdim. Hatta 5 mi? 4 ya. Beni geçmesin. Kıskandım.
Ben olsam kızmazdım. Çünkü mesela ablamız veya kardeşimiz olmasa yalnız olurdunuz.
Sus tamam, puanlama yapıyoruz. Arkadaşlar bu arada 500 abonede ya da 300 de olabilir. Şu an daha karar vermedim. 300 ya da 500 abonede şarkı çıkarmayı düşünüyorum. Hatta yanımda birkaç arkadaşım ya da Öykü de olabilir. Öykü olur mu bilmiyorum. Bu ne be? Çingene gibi olmuş. Özür dilerim de yani. Bir de pro modelmiş ya. Vermiyorum hiç. Ama geyik güzelliği üstündeki bir. Aa, Öykü geldi. Ay. Telefonu düşürdüm. Ben Öykü'ye 5 verdim ya. Güzel olmuş.
Tam bir çocuk gibi olmuş yani. Evet. Şimdi, evet biz geldik. Öykücüm 5'ini alırım. 5 puanını.
Yok, istediğimi vereceğim ben. Çok çocuksu olmamış, 3 verdim.
Peki. Ya Öykü.
4. Tamam 4.
5 verir misin?
Yok ya.
Öykü 5. Arkadaşlar 4 verdi bize. Şimdi arkadaşlar ben buradan sonra kapatayım. Yeni konsepti açarım. Ve kaçıncıymışız arkadaşlar bakalım.
Yes, üçüncüyüm.
Biz kaçıncıyız?
Arkadaşlar hani ablamın şu çingene dedi var ya, neden o ikinci oluyor da ben üçüncü oluyorum? Allah aşkınıza bunların neresi çocuğa benzemiş?
Bilmiyorum.
Hadi şu birinci benzemiş de.
Yani. Arkadaşlar dördüncüyüz, iyidir. Evet, yeni turdayız arkadaşlar. Şimdi ve ben.
Hı. Arkadaşlar bu arada böyle sinir bozan kişiler var. Siz onları takmayın, yokmuş gibi davranın.
Vay, bu güzel oldu kız.
Ve ben.
Öykü.
Ben kendi tarzımı bildiğim için kendi tarzımı yapacağım.
Ben şunu yapacağım da herkes aynısını giydi. Allah Allah. Ben şunu giydim.
<laughs> Ama çok güzel.
Ben bunu giydim. Tamamdır, okey.
Hadi yok ya, bunu herkes giydi artık, modalığı kaçtı.
What? Bunu mu giysek?
Ben üstü değiştireceğim, sadece üstlerden seçeceğim.
Ya da geri diğerini giyelim ya. Diğeri mantıklı.
Şöyle büyük.
Birazcık da ben konuşsam Öykü.
Zaten hepsi.
Evet arkadaşlar, ben karakterimi son olarak böyle yaptım. Şimdi aksesuarları takalım beraber. Bu neymiş? Sevmedim. Bu ne ya? Yok ettik. Şimdi güzel bir kanat mı taksak? Ama hiç uymuyor ki. Arkadaşlar bu arada lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Ve lütfen bu videolarımı Instagram, Twitter, yani WhatsApp gibi sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız daha çok sevinirim. Instagram gibi. Yani lütfen arkadaşlar kanalıma önerin. Kanalımız bir an önce 1000 aboneye ulaşsın. Önce 500'e ulaşalım da 1000. Yani 1000 sonra. 500'e ulaştıktan sonra gerisi vız gelir. Şimdi son olarak birazcık daha kıyafetlere bakalım. Vay, kıza bakın, çok güzel olmuş.
Ya keşke buraya girilse.
Evet ya, VIP mağazasına mı?
Ben kesinlikle buradan yapardım her şeyimi.
VIP mağazasından mı?
Hı.
Süre bitti.
Arkadaşlar şimdi puanlamaya geldik.
Benim daha bitmemiş daha lütfen.
Benim bitmişti.
Hocam 5 dakikada.
Ne hocası ya? Şimdi arkadaşlar puanlamada sıra bana geldiğinde mi açsam ya da şimdi beraber yapalım. Çünkü videomuzun süresi 2 dakikacık kaldı.
Efendim yazsana.
Öykü efendim yazamam şu an, videomuzun dakikası gidiyor.
Yaz.
Yazmayacağım.
Peki ben de abla yazıp dururum.
Öykü abla yazıp yazıp duruyor. İlk ben geldim. Öykü 5 verir misin? 5 verir misin? Heh, verdi.
Hadi ama sen de efendim yaz karşılığında.
Üf, iyi ya.
Kısacası F yaz.
Arkadaşlar şimdi Öykü geldiğinde ben geri açarım. F yazayım da. Ha, Öykü geldi bile. <laughs> Ha dedim ya yanlışlıkla.
F ne?
Ben bu sefer Öykü'ye bu puanı verdim. Şimdi arkadaşlar oylamalar belli olduğunda ben videoyu açacağım.
Ay, gıcık olduğum kız geldi.
Görüşürüz şimdilik. Evet arkadaşlar sonuçlar geldi. Ve ne? Biz yok muyuz?
Hayır sen varsın.
Aa, üçüncü olmuşuz bakın. Şöyle. Neden renk yok? Ben gösterene kadar. Bakın üçüncüyüz, yine de iyidir. Evet arkadaşlar bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve arkadaşlarınıza önerin dediğim gibi. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Öykücüğüm hoşçakalın da.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.